Evet kardeşlerim, bu çocuk yine durmuyor. Yine alışverişe doymuyor, mangaya, çizgi romana doymuyor. Yine alışveriş, yine alışveriş, yine alışveriş. Bugün yine sizlerle birlikte bir kutu açılımıyla daha karşınızdayım. Bu videolarımız çok izleniyor. Ben de sürekli çekiyorum bu tarz videoları. Ki zaten seviyorum yani ben böyle kutu aç açılımı falan yapmayı. Çünkü e, hoşuma gidiyor. O kutuyu açarken o heyecan falan, bunu sizlerle paylaşıyorum ve beraber izliyoruz. Siz de bana yorumlarda falan e, duygu ve düşüncelerinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra acaba benim takıldığım yerlerde bana yardım ediyorsunuz falan filan. İyi oluyor yani. Şimdi konumuza gelelim. Çok uzattık gençler. Ee, şu paket yurt dışından gelen kargomuz. Edessa yayın evinden gelmiş olan kargomuz, tamam mı? İlk işimiz gene hemen şuradan şeyimizi sökelim atalım. Ee, bilgilerimizi, tamam mı? Tamam abi. Tamam, söktüm, şurada birazcık daha var ama neyse, sıkıntı yok. Şu da gerekli şeylerden yapmış olduğumuz alışverişimiz. Ee, bu gerekli şeyler sitesinden ilk defa alışveriş yaptık. Yaptım yani. Ee, ilk başta bunu açalım. Bu bizim misafir konumuz gibi oldu biliyorsunuz. Bizim asıl sah- ev sahibimiz gerekli şey, şey edessa yayın pardon. Gerekli şeyler şu an misafir konuk gibi. O yüzden ilk başta onu bir açalım. <clears throat> Gerekli şeylerden paketini açacağımız ürünler benim kuzenimin aslında. Benim şeyimden sipariş verdik, hesabımdan sipariş verdik. O yüzden bizim eve geldi. Ben onu götüreceğim bu kutu açılımından sonra. Ama içinde bir tanesi benim, sadece bir tanesi benim. Ee, ben alışverişimin çoğunu Edessa'dan yaptım. Ee, Edessa'da şunu da söyleyeyim gençler, bunu da baştan bir söyleyeyim. Ee, alışverişimiz manga alışverişi. Zaten başlıkta da siz göreceksiniz. Manga alışverişi gerekli şeylerde mangalar, mangaların fiyatları on bir lira falan da hepsi on bir lira, çoğu on bir lira yani, on bir T L. <clears throat> Ama Edessa'da on dört T L falan civarında. Ama Edessa'nın da şöyle bir güzelliği var. Arkamızda, arkanızda görüyorsunuz şu an. Posterlerimiz var, çok güzel. Ondan sonracıma bir sürü ayraç gönderiyor, onu da biliyorsunuz. Bakalım gerekli şeylerde öyle şeyler var mı? Avantajlarımız var mı? Güzel şeylerimiz var mı? Ucuz ama bize hediye gönderiyor mu? Bakalım, ona bir bakalım. Ona göre notumuzu verelim. Hmm, paketimizi açmaya şimdi. Bu arada e, Edessa'dan yapmış olduğum alışverişte iki gün sonra geldi direkt. Yani siparişimi verdim, iki üç güne geldi. Ama gerekli şeyler neredeyse bir buçuk haftaya geçti. Daha yeni geliyor. Bugün geldi. Ben bir haftadır e, Edessa'nın paketi açamadım. Böyle duruyor sırf burada açacağım diye. Heyecanlı heyecanlı bekliyorum ama şimdi sonunda bu da geldi. İkisini şimdi birlikte açacağım. Yavaştan devam edelim. Şöyle açılımdan paketi nasıl? Bakalım paketleme nasıl? Hmm. Paketleme güzel. Okey. Paketlemeden geçen notumuzu aldık. Aslında ben bu gerekli şeylerden biraz tırsıyorum. Çünkü YouTube'dan videolarını izlediğim zaman oradan alışveriş yapan kişiler böyle açıyor mesela bir tane ürünü, iki tane ürünü hasarlı görüyordu böyle. O yüzden biraz oradan bir tık bir tırstım yani, tırsladım değil, sıkıntılı gelebilir diye ama bakacağız şimdi nasıl, şu anki durum nasıl, son durumları, gerekli şeylerin son durumları nedir?
Sağ olsunlar da tabii gerekli şeyler basıyor bu tarz mangaları, cartı curtu. Çok bastıkları çok şey var. Onlardan buradan teşekkürlerimizi iletmemi, iletmekte fayda var. Evet. Paketlenmesi güzel. Kötü değil. Buradan bir hasar çıkacağını düşünmüyorum yani. Ürünlerde bir hasar olacağını düşünmüyorum. Baksanıza gençler sarm sarmalamışlar, dolamışlar falan. Evet, çizgi romanlarımız geldi. Şimdi şu benimkisi, tamam mı? Bu benim One Piece. One Piece. Bu kaçıncı silmiş? Beşinci cilt. Beşinci cilti Edessa'da yoktu. Ben de o yüzden e, kuzenim zaten oradan sipariş veriyordu. Ben de oradan şey yapayım dedim. Vereyim dedim. Bir de e, gerekli şeylerde yüz T L'nin T L ve üzerinin alışveriş yaptığınız zaman e, kargo bedava geliyor. Kuzenimkisi doksan dokuz T L bile tutmuştu şansa. Ben de dedim oradan bari bunu da oradan sipariş vereyim de. Hani hem orada var zaten, bir de on bir T L orada, hem de kargomuz da bedavaya gelmiş olur falan gibisinden yaptık. Bu arada kondisyonlar efsane, güzel. Sıfır yani, bu harbiden sıfır yani. Kondisyon gayet güzel. Bu benim. Bunu şimdi ben kenara koyuyorum. Önce kuzenimkilere bakalım. Bunu Edessa'dan gelenleri açtığımız zaman bakacağız. Koyarız yanına. Şimdi kuzenim ne almış bakalım. Haikyuu diye bir çizgi, e, çizgi roman diyor. Manga şöyle. Bunu çok seviyor. Bu arada kuzenim, kuzenimin ismi Katsuki diyeyim size. Ben Katsuki dediğim, dediğim zaman anlayın ki kuzenimden bahsediyorum. Katsuki'nin e, sevdiği bir seri bu. Şöyle Haikyuu'nun mangaları. Kaç tane, kaç aldık biz? dört, beş ve altı idi herhalde. Ya da üç, dört, beşti. Aynen. üç, dört ve beşinci ciltlerini almışız. Şöyle göstereyim. Şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam. Bunları aldık. Katsuki bunları siparişini verdi. Bu arada sıraya, sıraya dizdim şöyle. Tamam, onu koydum buraya. Buradaki geri kalanlar ne diye soracaksınız şimdi, merak edeceksiniz. Buradakiler de gençler Tokyo Ghoul'ün R serisi. Yani bu herhalde son sezonu bu. Kuzenimin dediğine göre bunlar son, se son sezon. Şöyle göstereyim. Bu arada bunu efsaneymiş bunun şey ya. Güzelmiş. Bu arada ben de e, Tokyo Ghoul'de dokuz, dokuzuncu seriye kadar okudum. Abi güzel gidiyor yani. Ben sevdim yani. Sevmeyen çok insan var ama benim niyeyse hoşuma gitti. Belki de ilk mangam olduğu için diğer mangaları şimdi bilmiyorum ya, karşılaştıramadığım için benim hoşuma gitti. Belki de ondan gitmiştir. Şöyle. Şöyle. Bunun tabi e, birinci, birden bilmem kaça kadar kuzenimde var zaten. Katsuki'de var. Bakıyorum şöyle bir şey. Oo, harbi güzel ama. Of. Şunu rastgele açtım, şu çizime bakın. Harbi efsane yani gençler. Tokyo Ghoul ben, benim için bir başka. Çünkü ben niye başka? Mangalara başladığım zaman ki başladığımda ilk okuduğum seri man, yani Tokyo Ghoul. Bu arada e, kuzenimde beşe kadar var herhalde. Çünkü biz altıdan başlamışız. ona kadar almışız. on bire kadar almışız pardon. on bire kadar. on bir zaten son bunda. Şunu bir atalım patlangaçlarımızı.
Okey. Şöyle. Kuzenimin alışverişi bu, bu kadar. Şöyle gösteriyorum. Toplam doksan dokuz T L tuttu bunlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunlar toplam böyle doksan dokuz T L tuttu. Bence güzel. Tamam. Şimdi gelelim kralın alışverişine. Şimdi şunu da söyleyeyim bunu açmadan. Gerekli şeylerin paketinden ne bir ayraç hediye yani bir koyun ya, atın ya içine, ne olacak? Sonuçta Edessa'dan çıkan ayraçların arkasında gerekli şeyler yazıyor. Onları siz basıyorsunuz herhalde. Bunları da koysanız işte içine atın gitsin ya. Bir üç dört tane koysanız bile gönlünüzü alırsınız. Gerekli şeylerin paketine geçelim. Bakalım bizi yine sevindirecek bir gerekli şeyler. Şaşırtmaz bence. Ge pardon. Pardon, Edessa diyecektim. Pardon, yanlış söyledim. Bakalım Edessa bize yine mutlu edecek mi? Ki bence edecek yani. Ben buna şüphem yok. E, bu arada e, e, ne diyecektim? Edessa'ya yine notlara yazdım. Dedim böyle böyle poster varsa sevinirim. Arkaya asıyorum, görüyorsunuz zaten. Arkaya astığım için harbiden istiyorum yani. Şöyle açayım. Evet, kutu açılımı zaten her zamanki gibi güzel. Şekilli şukullu. Şöyle tank gibi bir kutuya sarmışlar yine. Allah! Hemen hiç durmadan açıyoruz şöyle. Yani hiç hızımızı kesmeden gençler. Tabi bu arada hızımızı kesmeden derken mangaları keseceğiz ha şimdi. Sayfaları keseceğiz harbiden. Açıl susam açıl! Şuradan da bir vurduk mu herhalde? Adamlar hem patlangaça sarıyor. Hem şeye sarıyor, daha ne yapsın adamlar ya? Üstüne kutuya sarıyor. Bu adamlar daha ne yapsın ya? Daha ne yapsın? Evet, üstte gene tabii ki de her zamanki gibi ayraçlarımız üstte, en üstte bizi karşılıyor. Bizleri yine en üstte ayraçlarımız karşılıyor şöyle güzel güzel. Hemen açıyorum. Bu arada bundan sonraki alışverişim büyük ihtimal çizgi roman alışverişi olacak gençler. Çünkü bu kadar manga şimdilik yeter. Ben biraz da çizgi romanlara daha devam edeyim. Çünkü çizgi romanlar <clears throat> okumam gereken bayağı bir seri var. Injustice mesela, onun serisini hala bitirmem lazım. Daha alamadım. Ve Injustice ikinci cildi mi ne çıktı bir daha. Bir de başımıza o çıktı. Yani daha onu da alacağız daha. The Walking Dead'in serisine başladık biliyorsunuz. Onlar da daha var. Çok serimiz var okumamız gereken. Şöyle bakıyorum ve posterimi gördüm. Nerede? Önce ayraçları göstereyim, sonra posteri göstereyim, sonra kitaplara geçelim. Oy! Yeni bir ayraçla karşı, karşı ayraç göndermişler şöyle. Yok yer diye bir şey. Neil Gaiman. Güzel. Beğendim. Darth Maul. Şöyle, bu da güzel. Oo, arkası da güzel bunun. Çok iyi. Beğendim. Saga zaten var. üç dört tane bundan var. Şundan zaten var. Aa, bu da güzel bak. Bu neymiş? Çok güzel bak bak. Harika. Kadın ve kedisi yine. Bundan da vardı. Şundan da vardı Another'dan. Bir Another, Another daha. Evet. Gençlik yolculuğu. Şöyle.
Kahramanlık Akademim diye bir şey ya. Bu ne ya gençler, bunu okudunuz mu ya? Bunu okuyan varsa bir yazsın, güzel mi? Bu ne ya? Çünkü Tokyo Ghoul'u okuyorum mesela, en arkada hep bunun şey reklamları oluyor. Güzelse bir yazın bakayım. Ben pek be beğenmedim gibi. Çünkü resimde falan biraz kötü, hoşuma gitmedi. Şunu merak ediyorum. Titan'a Saldırı serisini merak ediyorum. Çok da okuyan var. Güzele benziyor. Saniyede beş santimetre. Ve yine bu ismini okuyamadım bok. Bilmiyorum ismini. Ayraçlarımız yine muhteşem gençler. Ayraçlar bizi yine şaşırtmadı ve bizi yine sevindirdi. Çok mutlu olduk. Ah, yes. Kahve severler seri like, likelayın. Şöyle açıyorum. Poster bu sefer büyük ihtimal bak. Bakın gençler, bu poster diğerlerinin e, şeyine göre nasıl diyeyim sana size. Yüzeyine göre biraz farklı. Bu büyük ihtimal başka bir şey. Yani çizgi roman değil de manga tarzı bir poster geldi herhalde. Ki büyük ihtimal öyle gibi geliyor. Bakıyoruz, açıyoruz şimdi. Hadi güzel bir şey. Vaa, güzel. Tamam, Star, Star Wars'lu bir şey geldi. Lucasfilm. Hmm. Ben bir bakayım şöyle bir. Şöyle bir şey geldi. Bu kadın ismini bilmiyorum, unuttum. Daha doğrusu bilmiyorum yani, ne unutması. Şöyle güzel bir poster geldi ama bunu da asacağım yani. Bu bence güzel, hoşuma gitti. Arkamız, duvarın arkasında yerimizi alacak. Duvarda yerimizi alacak. Yerini alacak. Posterimizi kenara koyuyorum hemen. Şimdi gelelim bizim mangalarımıza. Mangalarda ne aldık? Size ben her zaman spoiler veriyorum gençler. Dikkat ediyorsanız şurada ekranda görüyorsunuz. Bu ekranda ne varsa kesin onunla ilgili bir şey de vardır. Bunu önce size bir söyleyeyim. Ayrıca şöyle göstereyim. Tokyo, ay Tokyo biliyorum. One Piece şöyle. One Piece serisine biliyorsunuz başlamıştım. Onların dokuza kadar mı ona kadar mı ne olan ciltlerini aldım şöyle. Şöyle göstereyim size hemen. Şu şekilde. Şu şekilde çok güzel seriler. Bu e, One Piece'in de okuyanı bayağı var ya. Bu çok fazla okuyanı var bu One Piece'in. Hatta en çok okunan e, manga serisi mi ne bu? O yüzden aldım yani, ben de okuyacağım bunu. Şöyle. Bence çok güzel. Ondan sonra şöyle. Okey. Şunu kenara koyayım. Görmeyin çaktırmadan. Ee, zaten şunları biliyorsunuz. dokuza kadar ben neyi almıştım? Tokyo Ghoul'u almıştım. Ama şöyle bir şey, şöyle bir talihsizlik yaşadık gençler. Hatta diğer videomda da söylemiştim bunu. Ee, onuncu şey, onuncu cildi bulamadım yani. Nerede, nereye bakarsam bakayım bulamadım onuncu cildi. Onu kuzenimden alıp okuyacağım, Katsuki'den. Onda var zaten. Ama ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle zaten gerekli şeyler yine onu basar. O zaman alırım işte bir tane. onuncu cildi de. Orada ondan okuyacağım. Sonra on, e, on bir. Kaneki burada coşmuş herhalde. Yüzü gözü yine kan, kan içinde. Şöyle. Arkada da Yomo'yu görüyoruz. Reistir. Yani bilmiyorum, çok karizma geliyor bana. Şöyle.
Şöyle. Ulan gül gibi kanekeni hale getirdiniz lan. He? Şerefsizler sizi. Şöyle gençler, manga, mangalarımız da bunlar. Aldığımız, benim aldığım alışverişte bu. Hatta şu da vardı, şunu da alayım. Ee, One Piece'in işte diğer şeyden çıkan. Bakayım bir. Bir orada zaten iki, üç, dört. Ne? Ha yedi lan şu. Lan dedim iki tane iki, iki tane mi aldım ya? Az, az daha korkuyordum valla. Az daha kalpten gidiyordum yani. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. sekiz, dokuzuncu da yolda bir tane ayrı, ayrı sipariş verdim öyle. Arkadaşım aldı bana hediye. Onda ayrı ayrı sipariş verdim. Şöyle göstereyim. Yanlardan çok güzel gözüküyor bunlar ya. Çok hoş duruyor yani. Keşke bu Tokyo Ghoul'u da yanına öyle yapsalarmış basın, basarken. Ve bir de gençler yine param arttı kaldı. Bir elli, yedi T L, sekiz T L. Bu da yedi T L miydi neydi? Evet yedi, yedi, yedi T L falan bir şey. Etiket fiyatı otuz T L ama bakın. Farkı görün. İsmi ne? Outcast. Ee, bu bir korku temalı bir çizgi roman. Cinler minler falan var. Şeyine baktım. E, özetine baktım. Ee. Cinli minli bir kitap işte. Benim aldığım da bunlar. Alışverişim bu kadar gençler. Şimdi bugünün alışverişini toplayacak olursak. Şu taraf benim e, alış yapmış olduğum alışveriş. Şu tarafta benim kuzenimin yapmış olduğu alışveriş. Şunlar da bugünün kârı, kârı şöyle. E, buradan bu ayraçlardan kuzenime de vereceğim. Çünkü kuzenim de seviyor ama ayraç gelmedi maalesef gerekli şeylerden. Ayıp ettin gerekli şeyler. Buradan sana seslendim. Size seslendim. Şöyle. Şurada da posterimiz var. Bu zaten duvarda yerini alacaktır biliyorsunuz. Bu videoda bu kadardı gençler. Daha da söylemeye, bir şey söylemeye gerek yok. Hepinizi seviyorum. İzlemeye devam edin. Takip etmeye devam edin. Öner önerilerinizi de bekliyorum. Ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Manga ve çizgi romanla kalın diyorum. Videoyu kesiyorum.